Merhaba arkadaşlar. Ben Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Bugün nasılsınız arkadaşlar? Bugün yeni çıkan bir oyunu deneyeceğiz. Wild West Duel. Duels. Yani Vahşi Batı'da düellolar. Bakiyem altı bin beş yüz T L. Her zaman olduğu gibi bir katı iki ve üstü amacım. Ya da sıfır. Ya istiklal ya ölüm. Biraz farmlayalım bakalım, biraz farmlayalım. Nasıl bir oyunmuşsun, neymişsin hep birlikte görelim. Dediğim gibi yeni oyun, yeni çıkan bir oyun. Sizinle birlikte ben deniyorum. altı bin beş yüz lira gibi küçük bir kasam var. Bakalım ne olacak? Neler olacak? Çok merak ediyorum. Genelde yeni slot oyunları verir. Yeni, yeni slot oyunlarının verme ihtimali yüksektir. Bakalım bu yeni slot oyunu verecek mi yoksa vermeyecek mi? Hep birlikte anlayacağız. Evet, izlemeye devam edelim ve anlamaya çalışalım. Nerede ne yapıyor, nasıl, hangi hareketlerle nerelere giriyor, ne yapıyor? Oyunu anlayalım yani. Evet, buyurun. İyi seyirler herkese. on spinimiz var. bin altı yüzlük bir satın alma yaptık. İki tane bonus özelliği var. Az önce gördüm. Soldakini seçtim. Bir dahakine belki sağ, sağdakini seçerim. Duruma göre hareket edeceğim. Yani amaç oyunu anlamaya çalışmak, oyunu çözebilmek. Bahsettiğim buydu yani. Evet, yapışkan wild'lar burada var gördüğüm kadarıyla. Ama <laughs> on dört lira da vermezsin be kardeşim bin altı yüz liraya. Sen bir kendine gelsene ya. Bir de en sağdakine bakalım bakalım iki bin dört yüz T L. bin altı yüz liraya da on dört lira vermen hiç hayra alamet değil. Evet, kürekler var burada. Bunlardan seçim yapacağız. Se- seçim yapacağız herhalde. Evet. Çarpanı ve wild'i yükselteceğiz bunu. Evet. Evet, burası kolay. Burası kolaymış. Burada önemli olan çarpan mı wild mı onu bilemedim şimdi. Ama wild olması lazım çünkü finalde onları buralara dağıtacak. Çarpanın yüksekliğine bak şuraya. Wild'lar on oldu. Çarpan on yedi oldu bu arada. Bakalım üç spin. He, anladım. Anladım. Güzel. iki bin iki yüz kırk dört T L. Güzel. Ödeme güzel. Ödeme harika.
Bir süper bede burada var. üç yüz yirmi altı lira kırk kuruş. Güzelmiş. Devam et bakalım kardeşim benim. Bu son spin herhalde. Bir sensational var. Ne verdin? yedi yüz sekiz lira doksan kuruş. iki bin dört yüz, sekiz yüz, dokuz yüz liraya yakın bir kazancımız oldu. Güzelmiş, güzelmiş. Devam edelim. Bu sefer de ortadakini seçelim. bin iki yüz T L. Bir satın aldım. Evet. bin iki yüz T L'lik satın aldık ama bette altı lira yazıyor. Anlamadım onu. Bazen öyle yazabiliyor. Evet. Burada ne var şimdi bakalım. Wild kardeşimiz geldi. O wild'lardan, uzayan wild'lardan çok mu gelmesi lazım? on x var burada. üç x, altı x. Evet. Devam et bakalım kardeşim. Bağla bir yerlere. Ne verdin? bin iki yüz otuz bir. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Bastım parayı anında vermen. Şak diye vermen çok iyi oldu. Çok güzel oldu yani. Ama o wild'ları yan yana versen anladım şimdi olayı. Mevzuyu anladım. Bütün film o wild'larda ya. Yeni oyun arkadaşlar. Yepyeni. Gıcır gıcır. Gıcır gıcır bir oyun. Wild West Duels. Yani Vahşi Batı'nın düelloları. Vurun kendinizi kovboylar. <laughs> Yan yana atın ama wild'ları. Özellikle başa. Evet, seksen dört lira altmış kuruş bir kar ettik. Önemli olan zarar etmemek. Başlangıç kasamız altı bin beş yüz T L idi. Bir daha satın alalım. Bir daha satın alalım. Bir daha söyle. <laughs> Bir daha söyle. iki x. Başka var mı? Başka yok. Yan yana bir daha attığın zaman para veriyorsun. Acaba üç tane yan yana atıyor musun? Çok merak ettim şimdi. Umarım atıyorsundur ve bana denk gelirsin ya. Baştan üç tane mesela. Baştan üç taneye mesela. Ama yan yana attın da tam nerede? üç tane atabiliyormuşsun, evet. üç tane atabiliyormuşsun. Onu da görmüş olduk. Başa atsan daha güzel ödeme yaparsın. Evet. üç tane yan yana atabiliyormuş. Acaba dört ve beş de atabiliyor mu? dört beş atıyorsa çok para verir.
Gel bakayım. Kürekçi kardeşim benim. Gel bakalım birader. Gel gel gel. Lost Relics. Lost Relic. Lost Relic. Kayıp. Relic ne acaba? Kayıp yüzük mü ne? Yüzük değil. Yüzük ringti. Relic başka bir şey. Ring gibi bir şey galiba. Evet, evet. Burada Wild'ın fazla olması önemli. Çarpan atma da. Sürekli wild at. Wild at kardeşim. Çarpan tarafına değil, wild tarafına. Ee, benim <laughs> benim şahsıma ben tıklıyorum ona. <laughs> Ben tıkla. Ben tıkladığımda çıkarsın. on on, on on bir hatta. on wild, on bir çarpan. Verme ihtimali var. Sensational var burada. Ne var? üç bin iki yüz otuz dört. Aynen kardeşim. Aynen. Koçum benim. Güzel bir ödeme. Burada da var bir şey. beş yüz otuz altı lira seksen kuruş da burada var. Son spinde ne var peki? Son spinde verir misin bir şey? Ufak bir şey verdi. Nice. yüz yetmiş altı T L. Olsun. Olsun. bin altı yüze üç bin dokuz yüz kırk altı lira seksen kuruş almak kıyak olsun. Kıyak oldu kardeşim benim. Kıyak kıyak. Kıyağın da kıyağı oldu. Hadi bakalım devam edelim. Devam etmeye devam edelim. Yine aynı sembolle olanı satın aldım. Bakalım şimdi bu, şimdi ne yapacak? Güzel bir ödeme yaptı dün. Az önce. Bir önceki satın almada çarpana, çarpanı çok yükselttik ya. Vallahi wild bulamadık. Olmaz, vermez. beşe on altı. altıya on beş. Hmm, çok zor. Tam tersi olsaydı alırdı. on beş wild olsaydı mesela. Hiç para, para bile ödemezdi ya. üç yüz lira nasıl ödedin? Hayret. Hayrettin bir vaka kardeşim benim. üç yüz lira nasıl ödedin? Bunda önemli olanı anladık. Çarpan çok yüksek olmayacak. Wild olacak. Bol wild olacak. Ekrana. Çünkü spin sayısı çok az. üç tane. Çünkü spin sayısı o kadar az ki. <laughs> Anladın mı? Wild'ları yükseltmek lazım. Bol bol wild atabilirsin kardeşim. on tane, on beş tane. Çarpan yeter. sekiz çarpan atma yeter artık çarpan. <laughs> Çarpana yetme. Çarpan olmasın. Wild gel. Wild gel kardeşim. Evet. üç spinimiz var. ona dokuz. on wild'ımız, dokuz çarpanımız var. Evet, buradan bir şeyler olabilir. Bir sensational var. bin iki yüz iki lira kırk kuruş. Burada da var bir şey.
iki yüz altmış bir T L. Peki son spinde ne var? Bir şey yok. Son spinde bir şey yok. bin beş yüz liraya yakın para verdim. bin beş yüz liradan altmış kuruş eksik para. Gel bakalım bin altı yüz. Hadi bakalım koçum. Düelloya davetliyiz. Hadi düellocular. Düellocu kovboylar. Vurun kendinize, ateş edin birbirinize. Birbirinize ateş etmeye devam edin ya. Evet, beş x white güzel. beş x white güzel. Burada ne var? Burada da beş x var. Ama on x nerede çıktı bak. on x nerede çıktı? Başa doğru gelseydin ya. Başa doğru, başa, başa. Başa doğru gelmen gerekiyordu. Başa doğru gelmen gerekiyor idi. Başa doğru gelmen gerekiyor idi ama gelmedi. Evet, neyse. Belli oldu. <laughs> Patlattı bizi. Yeni oyun. Kendine gelemedin kardeşim. Beni yalan ettin. Benim ömrümü yedin ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet Akalın. Aferin sana. Bir kendine gel dedik sana. Sen yeni oyunsun. Bu ne yapıyorsun? Para vermen lazım. Senin para vermen lazım. Sen yeni olarak oyun olarak para vermezsen millet sana nasıl oynasın ya? Ya da sadece bana vermiyorsun. Sadece bana ver-, vermiyorsun. Dön-, döneceğimizi zannetmiyorum ama bir farm yapalım kalan pa-, kalan parayla. Belki bir imkansız başarırız diye. Ama zor. Zor kardeşim. Hem de çok zor. Evet, gördüğünüz gibi bu oyun yeni oyun arkadaşlar. Wild West Duels. Yani Vahşi Batı'daki düellocular. Bu arkadaşlar birbirlerine ateş ettiler ama arada bizim altı bin beş yüz lirayı da yediler yani. Aferin onlara. Aferin. Afiyet olsun kardeşim. Af-, afiyet olsun birader. Afiyet olsun biraderler. Paramın içinden geçtiniz yani. altı bin beş yüz T L'cik paramı yalan ettiniz yani. Neyse, buradan dönmez. Zaten dönmez, yalan oldu. <laughs> Bak yalan oldu. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Her zaman söylüyorum, inandığım için. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah. Eyvallah.